Merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Bu videoda ise bu uygulama oyununu oynuyoruz. Ben bunu daha önce oynadım ama şimdi sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor ya? Bas diyor. Bastım. Uçuyoruz yukarı. Ben sola alacağım. Sol alacağım bu sefer. Bu ne? Aa. Bu da uçuruyor. Arkadaşlar ikili olunca daha mı çok uçurdu galiba, öyle bir şey oldu. Ee, her seviyede yeni bir uygulama açılıyor arkadaşlar. Almayacağım. Hiçbir şey almazsam ne oluyor? Almayacağım. Yani aşağı düşersem düşebiliyor muyum? Bir kere değeyim hadi. Eyvah, değdim. Tekrar deneyelim. Hiçbir şey olmayacak yani. Bu uçak ne işe yarıyor? Oo. İkili uçak. Oo, bayağı hızlı. Arkadaşlar galiba bu level normal bir level olacak. Arkadaşlar sürekli bu reklamlardan çıkıyor. Uçak daha iyi bence. Sü. Uçağı güçlendirme bas. Böyle geçeceğim bütün bölümleri. Konum. Ben konumu almayacağım. Bu maçta hiç konum almayacağım. Hep zıplama. Yeni özellik olduğu için onu almayacağım. Ah. Arkadaşlar konum almadan bitirmeye çalışacağım. Burada konum, konum almam lazım normalde de. Ben almıyorum. Basamadım, neyse. Bu ne ya? Tekrar oynayacağım. Konum almak yok. Zıplayarak bitireceğim bugün. Arkadaşlar. Neyse hadi tekrar. Teknolojik bir telefon alacağız. Sü, sü. Neyse alıyorum konum. Konumun ne yaptığını biliyorum. Bakın. Arkadaşlar şöyle bitirelim. Ah. Riskliydi ama deneyecektim. Neyse arkadaşlar. Bir daha kaybetmeyelim. Düzgünce oynayalım oyunu. Sü. Geçti. Arkadaşlar otuz beş abone olmuşuz. Abone olanlara teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben hızlanmak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle roket çok işe yarar. Roket. Benim en çok sevdiğim özellik şu ana kadar roket.
Bunda bunda bunda. Ah be. Oyna diyelim. Uçağı almayacağım. Uçak alı uçak. Hadi alayım uçağı ya. Düzgün oynayacağız demiştik. Of. Arkadaşlar uçakta da böyle bir sıkıntı var. Biraz çok gidiyoruz. Bir kerecik basacağım. Geçenki gibi çok çok. Bas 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 bas. Arkadaşlar uçak değil. Uçak almayacakmışız. Herhalde. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Huu, pat. Ah be. Arkadaşlar oyna diyelim, şuradan uçak alalım bence. Uçak çok güzel. Arkadaşlar ya. Aldığım gibi bassam mı? Ya da basmıyorum. Biraz ilerleyelim arkadaşlar. Burada hangisini almalıyım acaba? Hangisi daha iyi? Bence roket. Bence roketle geçme ihtimalimiz daha yüksek. Burada buna basacağız bence. Allah! Kazandım. Arkadaşlar işte böyle bug'a sokacağız oyunu. Saat ne işe yarıyor? Bas bas bas. Hadi yanalım. Dur. Diğerini alamadım. Toplayabildiğim her şeyi toplamaya çalışacağım. Arkadaşlar saati geliştirirsek ne olur? Saat artı bu. Saat artı bu artı bu. <gasps> Zıplamıyor muydu onun üstünde? Arkadaşlar saat saatle şu roket çok güzel bir ikili. Böyle geçeceksin. İşimiz zor olsun arkadaşlar. Böyle yapalım. Tak, hızlı hızlı gidiyor. Arkadaşlar benim bildiğim bu oyun böyle değildi ama ben uçak alacağım arkadaşlar. Uçak müthiş. Müthiş bir şey arkadaşlar uçak. Uçak uç, uçak uç. Uçak öyle mi uçulur be? Uçağın düzgün uçarsa uçak daha güzel bir şey ama uçak bir şeye çarpmadan uç. Arkadaşlar uçak hiçbir işe yaramıyor bence. Tık tık. Uçak daha iyiymiş bundan. Bu yeni özellik ne işe yaradığını ben hiç anlamadım. Böyle değil. Böyle böyle olsun hadi.
Arkadaşlar buradan biraz küçük olmamız gerekiyor. Ben şu yeni özelliği almayacağım arkadaşlar. Uçağımız uçaktır ya. Böyle uçakla yapacağım. Uçak. Uçağın oraya çarptırmaması lazım beni arkadaşlar. Uçak oraya çarptırmazsa çok iyi bir şey. Yine aynı şekilde çarptırdı. Arkadaşlar ölmeme rağmen uçtum. Uçağa basamadım. Arkadaşlar ya bu oyun niye bu kadar zor? Uçak. Ben hiç bu uygulama kullanmayacağım ya. Ortadan geçeceğim. Ya da al şunu. Bir tane basmaya bassan heh. Küçücüğüz. Böyle daha basit olur engellerden kaçmak. Heh, şuradan geçelim arkadaşlar. Yes. Bu oyunu biraz değişik bitirsek de sonuna geçtik oyunu yani. İyi. Arkadaşlar zamanı yavaşlattım. Bir de uçak bastım. Aha, uçak sonunda bir işe yaradı. Arkadaşlar uçak uçak kaçıncı seviyede açıldı? Ben daha yeni kullanabildim işe yarayan bir şey. İşe yarayacak gibi. Hemen oyna, hemen. Arkadaşlar bu bölümler niye bu kadar zor oluyor ya? Şu an ben bu şu an alacağımız özellik benim en sevmediğim özellik. Bir tane basayım mesela. Heh, daraldım. Değişik bir özellik. Sürekli zıplayacağım ben. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Bak daha çok büyüdük. Daha çok büyüdük. Küçük. Aynen çok küçüksün. Zıplayıp roket bas. Zıpla roket bas. Arkadaşlar demek ki zıplayıp roket basamıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Havadayken roket bassak aslında hızlı hızlı geçerdik ama olmuyormuş. Tak zıpla bir tane. Tak bir tane daha zıpla. Ben roketçiyim. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Çok şey yaptım. Şu saatten daha iyi. Ben bunu biliyorum. Tak. Tak. Tak tak tak. Bundan sonsuza kadar gidebilirsin. Fotoğraf çek şuradan be.
Fotoğraf çekiyorsun, sonra da roketi basıyorsun, bitiyor. Oyunun bu kadar hızlı bitiyor işte. Uçak. Gel bakalım uçak. Ne yapacağım? Uçak. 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 Fotoğraf makinesine basamadım. Direkt geldiği gibi uçak çok eğlenceli. Sü. O arkadaşlar, uçak çok güzel. Uçakla uçmak çok eğlenceli. Bu ne ya? Gale, galeri mi? Ne işe yarıyor? E, yol büyüyor. E, engeller arttı. Ya bu ne saçma bir şey. Ne işe yaradı arkadaşlar? Anlamadım. Neyse ama kötü bir özellik bence. Uçak kadar iyi olamaz. Uçak uç bakalım. Uçak uç bakalım. Arkadaşlar uçak sıkıntılı biraz ama benim için değil. Uçak uç bakalım. Uçak. Bu uçağa basacağım arkadaşlar. Başka hiçbir şeye basmayacağım. Bakalım ne olacak. Kaybettim. Demin oraya gidip kaybettik ya uçakla. Şimdi yüzde yüz kaybettik. Suya atlayabiliyoruz mu? Arkadaşlar uçakla bu taraftan geçeceğim. Full uçak. Ama bu taraftan. Dur. Tekrar dene. Arkadaşlar olmuyor böyle. Arkadaşlar bekleyelim şu oyunu. Gördünüz. Eğlenceliymiş arkadaşlar oyun. Ayarlar mı açıldı? Ayarlar ne yapacak? Bastım. Arttır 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 arttır. En fazla bu kadar mı oluyor? Azalt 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 azalt. En az bu kadar mı? Ayarlar çok güzel. Ayar yapıyoruz. Biz aşırı hızlı gidelim. Heh, aşırı hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar en küçük şu an böyle oluyor şu an. Arkadaşlar en kötü halini yapacağım. Şu an ölmemizin en en basit ölecek halimize. Yavaşlat yavaşlat yavaşlat. Evet.
Arkadaşlar oyna diyelim. Bu ayarları ben çok beğendim. Hızı fulle. Hızı en az yap. Hızı en çok yap. Bunu azalt. Bunu azalt. Bunu azalt. Bunu azalt. Heh. Arkadaşlar işte böyle çok güzel oluyor. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz ama biz? Onu anlamadım. Ayarlarda öyle bir şey var mı? Büyüt, boyunu küçült. Boyu en küçük bu kadar olur. He, orada yavaşlasak aslında arkadaşlar mantıklı olur. Evet evet yavaşlayalım. Yavaşlamak derken ben geri gitmek manasında dememiştim. Arkadaşlar şu an çok hızlıyım. Arkadaşlar ben en az hızlar, en az hız ne oluyor? Heh böyle. Heh bu da böyle. Biraz çok da gidelim biraz. Biraz da yavaşlayalım. Arkadaşlar şurada bir hızımızı düşürelim. Evet arkadaşlar şu an bilerek yavaş gidiyorum. Çünkü şurada geçmek çok sıkıntılı bir iş. Yaklaşınca şuradan geçmeye çalışacağım. Heh geçtim. Evet kocaman bitirelim bunu. Evet arkadaşlar uygulamalar da böyleydi. Bu uygulama oyunu da ben de çok beğendim ve çok eğlendim. Bir sonraki videoda ne videosu ve ne yap, nasıl bir video olmasını istediğinizde yorumlara yazın ve bye.